Belediye personeline, Anıl Başkanımıza, burada yetkili bütün büro amirlerine, müdürlüklere teşekkür ediyoruz. Neden? Ee, burası üç dört senedir hiç el değmedi desem olacak. üç dört sene önce demeyeyim, bir iki hafta önce bile e, geldiğinizde bir kendiniz belki görecektiniz, görmüştünüz de. E, ya burada belki yani tabiri caizse eşek bağlasan durmayacaktı. Şimdi sağ olsun belediyemiz duyarlı davrandı, geldi. Arkadaşlarımız güzelce temizliğini yaptı. İşte şu hali belli zaten, gösteriyor her şeyi.
Barbaros Caddesi'nde esnafız. Uzun yıllardan beri burada ticaretle uğraşıyoruz. Ee, belediyemize teşekkür ediyoruz. Uzun zamandan beri harabe halinde olan e, burayı temizledikleri için. E, şu anda çok güzel oldu, çok temiz oldu. Ellerine sağlık, teşekkür ederiz. Uzun zamandan beri temizlenmiyordu, sinek yapıyordu, pislik içerisindeydi. Birkaç kere belediyeye bu konuyla alakalı müracaat etmemize rağmen yapılmamıştı. E, şimdi gelen arkadaşlar yaptılar, e, tertemiz de oldu, ellerine sağlık. Anıl Başkanımıza da teşekkür ediyorum. Esnafın isteklerine bu şekilde duyarlı olduğu için.